Aran, Japonya'ya hangi hava yollarıyla gittin, geldin?
Japonya'ya gidiş dönüş Türk Hava Yolları'nı kullandım.
Hmm,
Aynen. Ya zaten şimdi Türkiye'deyim. Dönüş sırasında Türk Hava Yolları'na binince işte zaten o Türkiye'nin havası geliyor yani. Hostesler falan Türk olunca ve çevreden biraz Türkçe kulağa girince yani o havayı alıyorsun yani.
evet. Hı hı.
Aa, burası Türkiye. Türkiye değil ama işte hani o hava geliyor yani.
Yani Japonya'dayken zaten bir Türkçe konuşanları görüşmedik.
Hı hı.
Yani öyle karşılaşmadık.
Evet.
Türkçe kulağıma girmedi. Peki yani Türk Hava Yolları bindiği an birdenbire Türkiye hissettik.
Aynen öyle oluyor. İşte ne hostesler ya da host mu oluyor?
Hı hı.
Şey ne işte hani kabin ekibi falan hani yemek dağıtırken falan İngilizce soruyor.
Hı hı.
Malum hani yabancıyım. Yabancı görünce yabancı şey Japon İngilizce konuşuyorlar. Ben de işte arada üşeniyorum. İngilizce konuşuyorum. Bazen de Türkçe cevap veriyorum.